Merhaba Oğlak Burçları. Açılımınıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlıyorum. Bu kartı açılımın sonunda bakacağız. Çapraz açılım için 4 kart seçeceğim. Evet, ilk kart sizin odak noktanız, gündeminiz ya da çözmek istediğiniz bir probleminiz olabilir. Evet, şimdi burada sizi kendinize ait hissettiğiniz kişilerle bir arada görüyoruz. Bir duygusal açıdan kendinizi güvende hissettiğiniz, sevdiğinizden ya da sevildiğinizden, önemsendiğinizden emin olduğunuz kişilerle bir aradasınız. Bu tabii ki ailenizde olabilir ya da arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınız da olabilir. Şimdi burada tabii ki ekip ruhunun önemli olduğunu söyler kupa onlusu. Şimdi burada belki de gündeminizde olan, birlikte yapmanız gereken bazı şeyler vardır. Yani bu konularda bireysel olmaktan ziyade uyumlu hareket etmeye ya da ortak bir tavır, ortak bir karara dahil olmaya gayret edin diyor. Yani burada belki de bireysel olma eğiliminde olabiliriz biz ama hani ne kadar ekip ruhu taşırsak eğer sonuçların da o kadar iyi olacağını, belki de buradaki bu sevilmek, önemsenmek konularının çok daha pekişeceğini de söylüyor aynı zamanda. Tabii burada dediğim gibi yani belki de bir tavır almayla ilgili olarak da ortak olmak ya da ortak bir düşünce içerisinde, herkesin belki de farklı farklı fikirleri vardır ama bir ortak noktada buluşmayı önemsemeniz gerekiyor diyor. Bakalım bu konuda ne yapmamanız gerekiyor acaba? Evet, geçmişle hesapları kapatabilmeniz gerekiyor. Artık geçmişte belki de sizi sinirlendiren, üzen, kıran bazı durumlar vardı belki de. Hani buradaki bu ekip ruhunu yakalamanızı zorlaştıran belki de hatıralar var, kötü hatıralar var. Artık bunları bir daha bir daha gündeme belki de getirmemeniz gerekiyor. Ya da burada bu konularla ilgili, hani burada ortaya çıkacak bu konuyla ilgili belki de tekrar eden problemler tekrar dediğim gibi karşınıza çıkmış olabilir. Bu defa farklı bir yol uygulayın diyor kupa altılısı. Yani hep aynı şeyi yapıyordunuz siz mesela ve halledildiğini düşünüyordunuz, geride bırakıyordunuz. Tekrar karşınıza çıkıyordu, yine aynı şeyi yapıyordunuz mesela. Yani bu defa farklı bir şey ne yapabilirim acaba diye düşünün, bunu uygulayın diyor kupa altılısı. Şimdi tabii burada aynı zamanda hani geçmişi kendinizi mutlu etmek için ya da tecrübelerinizden faydalanabilmek için bir kütüphane olarak düşünün. Onun haricinde kendinizi üzmek için ya da sizi sinirlendiren bazı şeylerin yeniden sizi germesi için kullanmayın. Artık o eski defterleri de hesapları da kapatabilin diyor. Geleceğe çok daha temiz bir şekilde ya da daha cesur bir şekilde bakmanız gerekiyor. Hani daha önce olsaydı hani yapardım dediğiniz bazı şeyler de varsa aslında bunların uygulanabilmesi için gayet uygun bir zamandasınız. Ertelemeyin ya da ben artık bu istediğim şeyleri yapamam, çoktan gemi kalktı demeyin yani burada. O yüzden bu şekilde davranırsanız da dediğim gibi geleceğe çok daha güzel ve de korkusuzca bakacaksınız. Gelecek size çok daha güzel gözükecek de diyor. Peki ne yapmalısınız acaba? Ona bakalım. Ne olursa olsun bir şeyi tamamlamanız gerekiyor diyor. Bakın hani bu yine gündemde olan bu problemlerin tamamlanması olabilir. Bazı işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Bunları yerine getirmeyle ilgili olabilir. Bir görevinizi tamamlamak olabilir. Belki de yani burada sizi bunu yapmak zor geliyor olabilir. Ama yani burada hani yapabileceğiniz de bir şey yok aslında. Size zor da geliyor olsa belki de tabii ki bunu tamamlamak, ne olursa olsun bitirmek, hani sizin isteksiz ya da motivasyonsuz olmanızdan kaynaklı da olabilir. Hani tamamlamak istememeniz. Ama sonuç olarak burada sizin belki de yine geçmişte olan bazı hayal kırıklıklarınız, kalp kırıklıklarınız vardır. Ondan dolayı hani belki de bunu tamamlamak da istemiyor olabilirsiniz. Ama sonuç olarak bunu bitirdiğinizde başarı, mutluluk sizi bekliyor olacak diyor orada. Yani siz aslında bu işi ya da tamamlamanız gereken bu şeyi en iyi şekilde tamamlamış olduğunuzu da göreceksiniz diyor yani. Yani burada belki de duygusal bir tatmin duygusu da yaşayacaksınız yani orada. Hani geride bırakmış olmanızdan kaynaklı. O yüzden böyle biraz Belki de geçmişte olan bazı konuların yine unutulması, geçmişe bir sünger çekilmesi ikinci defa tabii burada karşımıza çıktı diyebiliriz. Bunlarla ilgili konular geride kalmış olacak diyor aynı zamanda. Gelelim sonuç kartına. Evet, sonuç kartında kılıç onlusunu görüyoruz şimdi. Burada da bakın yine bir tamamlanma durumu söz konusu ama burada tabii biraz canımız sıkılabilir, biraz üzülebiliriz. Belki de zaman zaman yine sizin canınızı sıkan konular karşınıza çıkmıştır bu konuda. Ama düşe kalka gelmişsinizdir bugüne kadar ve artık son hani darbeyi aldım, artık ilerleyemiyorum bu konuda dediğiniz bir nokta olabilir burada. Fakat en azından belirsizlik bitti diye sevinmelisiniz der kılıç onlusu. Çünkü siz umut etmeye, acaba iyi olacak mı diye düşünmeye devam ediyordunuz. En azından gördünüz yani artık bu noktadan sonra artık bu şekilde ilerleyemeyeceğinizi gördünüz. Tabi burada sizin de payınız olabilir bu noktaya gelmekte. Yani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden payınızı kabul edin ki hani bundan sonra tekrar aynı pozisyonu kendinizi sokmayın. Ve aynı zamanda bakın bunu gördükten sonra güneş de yükselmekte aslında bu kartta. Yani kolay bir şekilde, belki de tahmin ettiğinizden çok daha kolay bir şekilde bu duygu durumundan çıkacaksınız siz diyor. O yüzden en azından bir süreliğine hiçbir şey yapmayın. Evet, hareketsiz kalın bu konuda, bir karar vermeyin hemen. Ama sonuç olarak düşünmeye de başlayın, planlar yapmaya başlayın çok kısa bir süre içerisinde kendinizi toparlayacağınız için. Ve burada isterseniz eğer bu konuda ya da bir kişiden bahsediliyorsa, burada bir kişiyle olan iletişim, ilişkiden bahsediliyorsa, bu kişiyle olan iletişiminizi ya da bu konuyu devam ettirebilirsiniz ama isteklerinizi ya da duygularınızı daha geri planda tutarak, aklınızı mantığınızı kullanarak, kendinizi korumaya alarak bu konuda devam edebilirsiniz. Ama devam etmemeyi seçerseniz de kimse size bir şey söyleyemez zaten diyor. Ama bu durum gerçekleşince hani düşünmeye başlamalısınız. Yani ne yapacağım ben, ne yapmalıyım bu konularda düşünüp değerlendirmeye başlayın. Bir daha zaten bu konuda sizi üzecek herhangi bir gelişme de olmayacak. Bu sondu da diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Yazmak rahatlamaktır. Görünmeyeni görünür yapmaktır. Bizi rahatsız edeni görmek artık rahatsız etmemesi için bir yoldur bazen. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.